Minişler, küçüklük albüm. Of of, canım çok sıkılıyor. Gideyim de ablam ne yapıyormuş diye bir sorayım en iyisi. Abla. Efendim kardeşim, ne yapıyorsun? Ah, biliyorsun gibi oyun bilgisayarımda benim bir tane ee, şey neydi adı, Minecraft diye bir oyun, oyunum var. Minecraft'ta e, kendime bir ülke hazırladım. Bu ülkenin adı da Gökkuşağı ülkesi. Vay, peki hiç başka ülke yaptın mı? Evet, dün daha yeni bir ülkem bitti. Bugün başka bir ülkeye başladım. Sabahtan beri iki tane şey yapabildim. Diğer ülkemin adı ise Yıldız ülkesiydi. Vay, güzelmiş. Evet, ama bir kaydırak yapmaya karar verdim. Bu kaydırakta da bu kaydırakta da bir sidik lazım. Sidik bulamadım. Şurada bir sidik varmış. Hemen onu kırayım da. Hı, kırdım. Bir tane de koyun kesip o koyunun yünlerini e, mora boyayıp onu tahta haline getirip son bir blok yapıp kaydıran bitmiş olacak. Wow, güzel düşünmüşsün. Evet, hah, koyun da buldum. Evet, tınk. Evet, oldu. Abla biraz dışarı, biraz en aşağı kata gidelim mi? Olur kardeşim, hadi gel. Ups. Sürekli burada düşüyorum. İyi ki de camın kırılmıyor aynen. Hadi gel. Hadi gel kardeşim. Geldim. Biraz şuraya koyalım. Hadi gel. Bu yeşil aynayı çok seviyorum. Ben de öyle abla. Ee, peki ne yapalım? Ben hemen oyun bilgisayarımı getireyim de biraz moda acımasız oynayalım. Yani Fashion Famous. Getirdim. Evet, bakalım Robux'um kaçmış. Wow, Roblox'um tam o özel odayı alacakmışım kadar. Wow, hatta onu alacakmışım kadar çok fazla. Ondan bir şey de alabilirim. Zaten puanım artar. Hemen odaya aldım. Ding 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 ding. Oyun işaretlenmiştir. Gelip oynayabilirsiniz. Ding ding. Yaşasın. Bu duyuruyu neden yaptığımı bilmiyorum. Ben de öyle. Ah, bence bu kadar yeter. Ama bence biraz oynayalım, sonra da bitiririz. Aynen. beş dakika sonra.
Ah, bence bu kadar oynamak yeter. Gözlük takmak istemiyorum. Ben de öyle. Hadi gel bakalım babam ne yapıyormuş. Aynen öyle kardeşim. Baba ne yapıyorsun? Evet baba. Kızım eğer çekilirsen belgeselimi izleyeceğim. Belgeselin adı ne peki? Zebralar ve Kartallar. Of baba ya, bu filmden nefret ederim. Ah. E, avokadolu, avokadolu e, salata hazır. Onun havuçlu sosu hazır. Hmm, kurabiyeler hazır ve muzlar hazır. Hemen şunları koyayım. Havuçlu sosu da havuç, havuç sosu, sosu da döktüm zaten. Of. Haya, hayatıma söyleyeyim de üç dört kişilik bir masa alalım ya. Bu ne? Sürekli üç kişi, üç kişilik yemek hazırlıyorum. üç çeşit yemek yapıyorum ama biz dört kişiliyiz. Sürekli karnımız aç sofradan kalkıyoruz. Neyse söylerim, ne de olsa zenginiz. O kadar da kilolu bir kadın olmak istemiyorum. Yemeklere alışkın. Hadi gelin bakalım, yemek hazır. Ye, ye, ye. Hayatım sen niye ye diyorsun? Ben söylemiyorum, kızımız söylüyor. Ay hepinizin sesleri de aynı ya, karıştırıyorum. Neyse. Gel kardeşim sen şurada otur. Tamam abla. Gel bakalım. Biliyor musun ben sana küçüklük hatıralarımı göstereyim mi? Olur. Bu arada arkadaşlar arkadan ses gelirse özür dileyim. Devam edelim. Biliyor musun sana küçüklük hatıra albümü göstereyim mi? Olur. Daha bir sürü vardı, annem çatıya kaldırdı. En son bir tane kaldı. Ya evet, biliyor musun eskiden ben senin kadar kısaydım. Sonra sonra uzadım. Ya abla. Evet sana gösteririm sonra. Olur abla. Hadi neyse tamam tamam. Hadi çocuklar konuşmaya daldınız. Hiçbir yemek yemiyorsunuz. Ay düşeceğim valla. Evet ya, en iyisi ben yeri bir size sandalye takımı alayım ya. Sürekli düşüyoruz buradan. Aynen. Ay düşeceğiz ve sonra her yerimizde kızımız gibi olacak. Nam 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 nam. Ay kafam. Nam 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 nam. on altı dakika sonra. Hah, hadi gel kardeşim. Sana artık albümü göstereyim. Ben de artık şuraları toparlayayım. Evet. Ah film devam edecekti. Ah hayatım sen çocuk gibi deliriyorsun ha. Neyse.
Abla, efendim. Ben ana sınıfındayım. Senin kadar büyük değilim. Evimiz triplex, yani üç katlı. Bana yardım etsene. Ben buradan çıkmaktan biraz zorlanıyorum. İyi tamam. Ah, odamız da sonuncu katta, yani üçüncü katta. Hadi gel. Hadi gel kardeşim, sen şu benim yatağıma geç de ben hemen şunu çıkarayım. Ben de hemen çıkarayım. Tamam abla. Wow. Ab annemin dediği açma dediği dolaba doğru gidiyor. Şöyle çaktırmadan bir baksam. Ah. Of ya, bunun kilidi neredeyse bilemiyorum ya. Neyse herhalde şuralarda. Wow. Ay. Anlayacak Roman adam. Ah, getirdim kardeşim albümü. Getirdim. Tamam abla. Peki bu adı, peki bunun adı ne? Adı mı ne? Simli Ece Öztürk. Simli Ece Öztürk Küçüklük Hatıralarım. Wow, güzel düşünmüşsün. Evet ama biraz okumakta zorlanıyorum. Çünkü Fransızsız. Evet. Anneannemiz Fransa'da yaşıyor ve biz de Fransız olduğumuz için çok fazla Türkçe konuşamıyoruz. Evet. Ben Fransa'yı özledim açıkçası. Ben de. Ama ne yapalım? Bu, bu minişler da iyi. Aynen. Zaten kaç senedir ki Türkçe öğrenmeye çalışıyoruz. Ben gerçekten artık şeyi unuttum neredeyse Fransız Fransız konuşmayı. Ben de. Neyse devam. Şimdi başlayalım. İlk sayfamız neymiş? Ben de özledim gerçekten, hatırlamıyorum artık. Ben eskiden çok küçüktüm. Ve ben tam o kadar küçüktüm ki tam üç yaşındaydım. Tam üç yaşındaydım. Annem bana nefis nefis yemekler yapardı. Ve sonra annem ve sürekli annem iki tane ben yemek yiyemezdim ve sürekli de zıplardım. Ve sonra da annem iki tane yastık getirirdi. Ve sürekli dengemi kuramaz, sonra da hemen yere düşerdim. Annem sürekli, annem sürekli kafama bandanayla sarar ve iyileşirdim. Sonra annem beni kucağına alarak yemeğimi yedirtirdim. Sonra bir gün annem akşam yemeği getirdi bana. Annem bir gün bana annem, annem akşam yemeği getirdi. Ve sonra bir kapı çaldı. Tık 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 diye bir kapı çaldı. Annem hemen kapıyı açtı. Bir de baktı ki babam var. Babamın elinde koskocaman bir sandalye vardı. O kadar mutlu olmuştum ki havalara uçmuştum. Hemen sandalyeyi almıştım. Hemen annemin yaptığı bana çöreği alırdım ve yerdim. O zaman Fransa'daki evimizde olduğu için çok güzeldi hayat. Nyam nyam nyam.
Ve, ve sürekli artık kafamı bir yere vurmadan güzelce yemek yerdim. Ve artık o zamanlar çok mutlu olurdum ve sürekli de zıplardım. Hiçbir şey olmazdı bana. Yani senin hikayen böyle mi geçti abla? Evet kardeşim. Şimdi yan sayfaya geçelim. Şimdi ben de okuyayım, okuyayım, okuyayım. Okuyayım. Heh. Underworld konuşamıyorum. Ben de öyle. Bir zamanlar biz Fransa'daki evimizdeydik. O zaman benim küçük bir beşiğim vardı. Çok tatlıydım. Annem bir gece beni yata annem bir gece bana gece benim yatağımı koydu. Annem bir gece benim yatağımı koydu ve ben de yattım. O zamanlar bir yaşındaydım. Bir yaşındayken rahatça yatardım. Ama sonra her zaman sabah olunca çok çok nazik bir şekilde, aynı güzellik uykusu alır bir şekilde güzel bir dirençle kalkardım. Ama ve ben tam bir buçuk yaşına girdim. Ve sonra annem beni yatağına koydu. Yatağıma koydu. İyi geceler kızım derdi ve giderdi odamdan. Ve ben iki üç saat yatardım. Ve sonra da ben sürekli sağa sola oradan oraya dönerdim. Bir sağa bir sola dönerdim. Ve sonra annem bir gece geldi ve benim morarma sebebimi gördü. Sabah kalktığımda, sabah kalktığımda çok yorgun, bitkin ve sürekli her yerim morarmış ve acı bir içinde kalkardım. Sürekli her yerim morarmış, yorgun bir şekilde ayaktan kalkmaya çalışırdım. Sürekli, sürekli sessiz, sürekli sesim kısılmış bir şekilde aynı hastaymış gibi anne diye bağırırdım. Anne! Ah! Ve bazenleri ise gece kendim yatardım ve sürekli oturarak yatardım. O günler hep boynum ağrardı. Ve sabah da sürekli boynum ağrımış bir şekilde, boynum büzük bir şekilde kahvaltıya giderdim. Ama bir gün ben yatıyordum ve sürekli kıvranıyordum. Ve annem onu dedi ki bu kadar son dedi. Hemen babamın yanına doğru gitti. Babamın yanına doğru gitmeye başladı. Ve sonra annem babamın odası, babamın yanına gitmeye başladı. Ve annem dedi ki, hayatım, efendim dedi. Kızımızın morarma sebebi yatağınmış dedi. Babam o kadar endişelendi ve hemen üstünü giyinip yatak aramaya çıktı.
Ve iki üç saat gelmedi. Sonra babamın elinde muhteşem bir yatak vardı. Annem mutluluktan gözyaşlarını yere dökmüştü. Hemen koşarak, hemen koşarak benim odama gelmişlerdi. Hemen koşarak benim odama geldiler. Koşarak benim odama gelmişlerdi. Ve sonra annem beni yavaşça kucağıma aldı. Babam da bu yatağı çatı katına attı ve güzel yeni bir yatak geldi. Annem çarşafımı, yatak örtümü koymuştu. Ve annem yavaşça beni yatağıma koydu. Ve sonra sabah kalktığımda çok nazik bir şekilde kalktım ve bu yatağımı çok beğenmiştim. Her yeri stickerla doldurdum. Sonra da zıpladım zıpladım oradan oraya. Gecelerim çok rahat geçiyordu ve benim burada hikayem bitmişti. Ve benim buradaki hikayem bitti. Abla hikayen çok duygusalmış. Neredeyse ağlayasım geldi. Evet kardeşim, hemen şunu koyayım. Ay. Ah Simli. Simli. Bence bunları artık unutmanın vakti. Kaç sene önce zaten. Şimdiki hayatın daha güzel. Ah. Bu hayatına devam et Simli. Hadi gel kardeşim, videoyu kapatalım. İyi tamam abla. Evet arkadaşlar, bugün videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve size bu bir ders bu, bu size bir ders olmuştur. Her zaman annenizin babanızın kıymetinizi bilin. Ben bilemedim. Evet. Arkadaşlar, siz de dislike atmayı, abone, abone olmayı ve sik tuşuna basmayı unutmayın. Ve sizin sayenizde bir yaşına girdik. Görüşürüz. Abla şu maviye mi basacağım? Hayır, şu diğerine. Tamam. Hayır o dur dur dur. Ben yapayım. İkisine birden basalım. Yok dur, arkadan kapatalım, gel. Geldim.